Salam dostlar, kanalıma xoş gəlmisiniz. Bu günlər sizə ən sevdiyim suqu işlərimi göstərəcəm. Ən sevdiyim suqu işlər bunlardır. Hazırsansa siz birinci suqu işimizə keçək. Birinci suqu işimisi də hərfi də suqu şidir. Bu çox rahatda sözdür suqu şidi. İkinci sukuşimizde böyle bir stiçerli sukuş idi. Bu sukuşi de çok rahatlatıcıdır. Üçüncü sukuşimiz ise beledir. Bu da biraz rahatlatıcıdır ama balacadır biraz. Mem sukuşilerin bunlar idi en sevdiğim. Ee, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, sağ olun dostlar.